Herkese merhabalar sevgili dostlar. 16 Şubat Pazar günü Adana Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Adana'da bizleri 7 koşul bir program beklemekte. Bu arada İzmir tahminleri kanalda mevcut. Onu da seyredebilirsiniz. İzmir'de de 7 koşul bir program değil. Bu sefer 9 koşul bir program var. 2 adet altılı var. Onun için oraya daha fazla bir ağırlık verdiğimiz doğrudur. Ama Adana'da da gayet iyi bir planımız söz konusu. Küçük ve geniş kupon olacak şekilde iki ayrı planla hem Adana'da hem İzmir'de tahminlerimiz mevcut. Sizler de bu tahminlerin devamı için bir katkımız olsun diyorsanız bizlere kanala önce abone olarak, sonra videoyu beğenerek ve tabii katıl üyesi olarak eğer imkanlarınız varsa dilerseniz katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden destekte bulunabilirsiniz. Teşekkür desteği de videoyu beğenme işaretinin videonun alt kısmında beğenme işaretinin sağ tarafında bulunuyor. Orada teşekkürleri seçip daha fazla seçeneğinden dilediğiniz şekilde bir destekte bulunabilirsiniz. Evet, tahminlere geçiyorum. Saat 6.30'da ilk yarış, 6 safkan start almakta. Şart 4 yamak 2, apranti binecek 4 yukarı Araplar 1400'de kum pistte çıkmaktalar. Bu koşu için izleyeceğimiz isimlerde açıkçası üçlü ganyan ve yedili plase olmasıyla birlikte ona göre bir tercih yapılması lazım diye düşünüyorum. Daha garanti olan bir safkanı burada öncelikli tutmakta fayda var. 3 numara Bordo Mavi Kadir Demirel'le. İki yarıştır bu sene dördüncülük elde ediyor. Bundan daha iyisini yapması gerekir. Şu anda bu grup buna müsait. 3 numara Bordo Mavi tek bırakılabilir. Ama diyorsanız ki ben üçlü ganyan yaparken 2 at 3 at vesaire yazabiliyorum. Yani Tumbul Çiçeği muhtemel bir rakip olarak yazılabilecek isim. Bir de Sehar. Yani bizim kanaatimiz bu yönde. Farklı bir görüşünüz varsa tabii ki saygı duyarım. Tabii 6 at start alan yerde de bir de üçlü ganyanda 3 tane at yazacağınızı ben zannetmediğim için hani 3'ü tek bırakma ihtimalinizin daha çok olduğunu düşünüyorum. Ama olası bir senaryoda dediğim gibi yani rakibi 5 ve 4 aklınızda bulunsun. Yani kenara notlarınızı böyle alırsınız. Onu belirteyim. İkinci koşuya geliyorum. Burada altılı ganyan başlıyor tabii. Şimdi biz altılıya göre tahminleri vereceğiz. Üçlü için planlar sizdedir tamamen. Artık bundan sonrasına biz karışmıyoruz. Altılıya verdiğimize göre kendiniz orada rütuşlar yapıp üçlüyü ayarlayabilirsiniz. Saat 7'de şart 5 dişi X1, yani geçtiğimiz Temmuz'dan beri şart 5'i dolmamış dişi 4 yukarı İngilizler saat 7'de 1300 metrede kum pistte start alacaklar. 9 adet safkan var. 89 gün arayla, yani 3 aylık bir arayla gelen bir Prenses Sylvester var. Onun için idman göstereceğim. Hatta direkt onu gösterelim. Ondan sonra tahmine geçelim. Prenses Sylvester son idmanı 13 Şubat tarihinde 39.5-26.5 şeklinde rahat tempo bir idmanla geliyor. Bence hazır. Bence bir sorun yaşamayacak. Mesafede kısa olduğu için iyi koşacaktır diye düşünüyorum. Ve ne olursa olsun 9 numara Prenses Sylvester'la başlıyorum. Genel kalitesine olan güvenim ve inancımdan ötürü.
Daha sonrası 33 gün evvel 3. olmuş Mehmet Salih Çelik'le Kurtel Ekürisi safkanı Angel in the Snow 6 numara önereceğim. Dış startların dışı alamasa da yani Kurtel Ekürisi'nin atı buraya nasıl hazırladığını tahmin etmek pek de zor değil. Bir aylıkta bir arayla geldiğini düşünürsek at buraya özel olarak hazırlanmış. Yani takvim belli, en nihayetinde yarışlar belli. Burayı hedef seçmişler ve buraya geliyorlar. Görünen köy kılavuz istemez. Peşi sıra arkadaşlar burada tabii 28 gün evvel kazanan bir Salih Çelik'le Rosmerta var 4 numara. Birazcık daha cazip isteyenler için olabilir. Ve yine Brownie Lady 2 numara Ali Akgöbek'le birlikte potansiyel isimlerde gözüküyor ve 5 numara Getto. Yani toplam 5 ata çıkılabilir diyebiliriz. 9-6 bunlar daha öncelikli olacaklar. Daha sonra 4, sonrasında 2 ve 5 ilavesi söz konusu arkadaşlar. 9-6, 4, 2 ve 5 ilavesi söz konusu. Küçük ve geniş kupon ayrımını net bir şekilde ortaya koyduğumuzu düşünüyorum. Gelelim 3. koşuya, saat 7.30'da koşulacak maiden dişi bir yarış. 3 yaşlı İngilizleri 1900 metrede kum pistte seyredeceğiz arkadaşlar. Tabi bu yarışta 8 adet safkan start almakta. 3 yaşlı İngilizler koşuyorlar burada. Dişi safkanlar 1900 metre gibi bir mesafede çıkacaklar. Uzun bir yarış tabi biraz zorlayıcı olacak. Zorlayıcı olmasından da öte sürprize açık çünkü fazla koşulmadı. Yani bu mesafede sadece yarış koşmuş 2 tane safkan var. Hani bu sebepten dolayı dereceyi tam anlamıyla ne yapacaklarını kestirmek zor. Bunu bilelim ama tabela durumlarına göre bir tahmin yapmak durumundayız bu koşuda. Bu sebepten ötürü buradaki ilk tercihimiz en çok güven veren Nizamettin Demir'le birlikte Dream of Mia 5 numaradır. İki yarıştır çok etkili geliyor. Bu bizim için en önemli unsur. Müslüm Çelik'te Çay Karalım 3 numara ikinci attır. 2 numara Copain 12 gün evvel 3. olmuş bir at. Yine tercihler değer verdik. Bir de arkadaşlar 33 gün arasının ardından burada Mihre Eva 8 numara Salih Çelik'le birlikte iyi bir yarış çıkartabilir. Hani son yarışları biraz bocalamıştı ama ikincilikleri olan bir at. Burada eğer bir sürpriz gelecekse yine onun için ideal bir safkan böyle sürpriz yapma açısından. Evet, tercih belli 5-3-2 küçük kupon, geniş kupon için ise sadece bir tane at 8 numara ilavesiyle 4 ata kadar çıkabilirsiniz. Dördüncü koşu 7 safkan start almakta. Şart 3 x1'li bir yarış. 4 yukarı İngilizler 1900 metrede kum pistte çıkacaklar. Hayalet Kız 57 gün arayla geliyor. Onun için tabii bir idmanları gösterelim. Hayalet Kız'ın son idmanı 9 Şubat tarihinde 3.60 25.60 şeklinde. Ya tabii şu var. Şimdi 9 Şubat idmanından sonra belki yapılmış herhangi bir idman ya da Yani bir kenter vesaire olabilir. Kaydı girilmemiş olabilir. Onun dışında zaten ata binek yapılır edilir. Hani onlar rutin şeyler. Şu anda atın hazır olduğunu söyleyebilir miyiz? Bence söyleyebiliriz. Çünkü 9 Şubat'ta uzak bir tarih değil en nihayetinde. Peki dış start tercihini istemiş durumda. Hayalet Kız kazanır mı burayı? Bence şart 3x1 bir yarış. Yani geçtiğimiz Temmuz'dan beri şart 3'ü dolmamış atlar arasında Hayalet Kız kazanır. Bu yüzden 2 numarayı bankotek olarak görüyorum. Sıralı ikili için Gökhan Babam'la Head Ship burada rakip olacaklar. Bu iki atı değerlendirip bir sıralı ikili 2 arkası 3-4 deneyebilirsiniz. 2 numara Hayalet Kızı bankotek olarak yorumladık burada. Gökhan Babam ve Headship rakip olacaktır. Onları da sıralı ikili için düşünebilirsiniz. 5. koşu saat 8.30'da 6 at start almakta. 15 handikap 3 yaşlı İngilizler 1200 kum pist yarışı. Bir kere geniş kuponcular burada 1, 2, 3, 4, 5 yapıp 5 atla geçebilirsiniz. Onu baştan söyleyeyim. 6 numara tabi dışarıda kalan tek at ama onu bu grupta tercih etmeyeceğiz. Yani yine bu tercihimiz anlayışla karşılanabilecek bir durumdur. Hani atın handikap puanı, koştuğu yarış vesaire düşününce ve 68 bir arası var. İşi zor yani bu grupta. Geniş kupon 1, 2, 3, 4, 5. Küçük kupon içinse bu koşuda yine bir düz hesap 1, 2, 3 şeklinde yapabilirsiniz. Hiç böyle atların isimleri, performansları vesaire ön plana çıkarmayacağım. Yani doğrudan 1, 2, 3 küçük kupon, 4, 5 ilavesi geniş kupon diyorum. Sadece hani şahsi olarak beklentimin olduğu bir tane safkan 2 numara Percy Jackson. Bir adım belki önde tutabilirim. O da yani benim biraz kendi tercihim. Ama zaten dediğim gibi 3 at ya da 5 at bu koşudaki modelimiz 1, 2, 3 ilave olarak 4, 5. 6. koşu saat 9'da koşulacak. Maiden dişi 3 yaşlı İngilizler 1900 metre kum pist yarışı olacak. Bu koşuda izleyeceğimiz 8 adet safkan bulunuyor. Ahmet Çelik'te 2 numara Forest Blanche favorimiz. Mehmet Salih Çelik'te 3 numara Gold Z ilave olarak öneriyoruz. Velat Demir'le 1 numara Ferra Sultan. Hışman Çizik'le 4 numara Kraliçe Nereç. Ve peşi sıra 7 numara 3 Nur Ayan Kurşun'la birlikte oyun önerimizde yer almaktalar. 5 atı yazacaksınız manasına gelmiyor bu tabii ki. Sıralama 2, 3, 1 ve 4, 7 şeklinde oluyor. Ya biz sıralamayı böyle yaptık. Bunun bir sebebi var. Onu da hemen izah edeyim. Belki 7 numarayı mesela 3. at olarak görebilirdik. Zaten aslında 3. at olabilir ama ben cazip atları da aralara koymak istiyorum birazcık. Hani illa favoriden başlayıp daha sonra geriye doğru bir sıralama yapsak bu mantıksız olur. Yani onu zaten bütün bültenler veriyor yani. Onun için bizim sıralamamız birazcık daha farklı. 2, 3, 1 devamında 4 ve 7 ilavesi şeklinde bir sıraya koyduk atları ki dışarıda kalan Yıldız Ören'in de mesela şansı var. Onu oyuna dahil etmedik. Risk aldık.
7. koşu saat 9.30'da 15 handikap 4 yukarı Araplar 1500 metre kum pist yarışı olacak. Burada 12 adet safkan start alıyor. 3 numara Zulema, Fesih Çetinbaş'la birlikte favorimiz. Hışman Çizik'te 4 numara Avcım. Yine iyi koşması beklediğimiz bir diğer isim. O da 35 gün evvel kazandı. Zulema ise 22 gün evvel kazanmıştı. Ayhan Kurşun'la birlikte 6 numara Pusat Bey'i burada yine etkili olacak türde bir safkandır. O da ya ikinci oldu ya birinci oldu bu sene, 5 gün evvel en son start aldı. Bakalım ya ikinci ya birinci olmaya devam edecek mi yoksa üçüncülüğe dördüncülüğe düşecek mi? Onu da göreceğiz tabii ki. Ama galibiyet şansı da var net bir şekilde. Kalan isimlerden de arkadaşlar ben burada Müslüm Çelik'le birlikte bir hafta evvel de ikinciliği olan bir safkan Ruşen Ali 9 numarayı tercihlerime aldım. Başka bir at tercihinde bulunmuyorum. 3 at ya da 4 at şeklinde burayı da tutuyoruz. Bu şekilde yine bir tabii riski var kendi içerisinde. Ama bu oyunda planlamayı böyle yaptık. Burası da son yarıştı gördüğünüz üzere. Bankotek'i hatırlatalım hemen. Dördüncü koşu 2 numara Hayalet Kız Bankotek arkadaşlar. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden destek verebilirsiniz. İzmir tahminleri de kanalımızda mevcuttur. 9 kuşu 2 altılı bulunmakta, seyredebilirsiniz diyorum. Ve herkese de bol şanslar diliyorum arkadaşlar.